Fakir kirpiler para için çalışırlar. Bir elma kazanabilmek uğruna sabah dokuz, akşam beş çalışmaya devam ederler. Zengin kirpiler ise elmadan elma, paradan para kazanırlar. Bu şekilde varlıklarını artırmayı sürdürürler. Okullarda bize şirket çalışanı olmak öğretilir. Finansal becerilerimiz gelişmez. Biz mezun olduk diye seviniriz ama sonrasında bizi sert bir çalışma hayatı bekler. Parayı anlamayan hayatı boyunca onun kölesi olur. Fakir kirpiler ceplerinden para çıkaran şeyler satın alırlar. Pahalı cep telefonları, pahalı giysiler, kredi kartıyla yapılan alışverişler. Zorlukla kazandıkları elmaları anlık isteklerle tüketirler. Oysa zenginler onları elma üstüne elma getirecek şeylere para harcarlar. Altın gibi kıymetli metaller, hisse senetleri, arsa ev gibi gayrimenkuller. Böylelikle kazandıkları elmalar daha fazla elma üretir. Bu tarz içerikler görmek için abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Hoşça kalın, Bilge Kirpi ile kalın.